Selam arkadaşlar, herkese tekrar birlikteyiz. yirmi beş tane player pick'imiz var. Efsane bir e, <laughs> kadro kurma görevi gelmiş. Yani nasıl yapmadan dayanacağım bilmiyorum. E, buradan iyi şeyler çıkarsa artı seksen birden. Eğer siz de şöyle bir e, yetmiş beş like diyelim. Şöyle bir şeyimiz olsun. En azından totemimiz olsun. yetmiş beş like gelirse şu e, görevi yapacağım. Nerede? Nerede? Yok. Niye yok? Ha. Orta veya üst düzey ikon oyuncu seçme. üç tane ikon çıkacak, orta ya da üst düzey. Ona göre de bir tanesini seçeceğiz. Benim sevdiğim promosyonlardan birisi biliyorsunuz. Player pick candır. Çok güzel şeyler de çıkabiliyor. Onun için şeylere göre bir bakalım. Duruma göre bir bakalım. Ne var ne yok diye. Ee, çok pahalı bu arada. bir milyon coins civarında. Çünkü bir inform, iki inform, bir tane de burada dört inform. seksen yedi de veriyor. Şunun bir sesini kapatalım. seksen yedi de veriyor. Ona göre bakılabilir. Ben paramın çoğunu buraya harcamayı düşünüyorum. Player pick'leri harcamayı düşünüyorum. Zaten harcadım da dün e, bayağı bir paket de açtım beş K metoduyla. E, dün üç milyon yüz elli coins'ti. Bugün üç dört yüze kadar çıkarttım. Kulüpteki tüm e, malzemeleri satarak satılabilir. Bir iki yüz elli K neredeyse para elde ettik. Yani burada da yapmamın nedeni şu. Bu zaten bir kere yapılabiliyor. Bunu kesinlikle yapacağım. Sadece sizden ricam, bakalım siz de çok istiyor musunuz? yetmiş beş like alabilecek miyiz? Uzun süredir öyle bir rakama çıkamıyoruz. Siz de destek verirseniz e, sevinirim. En kötü zaten sizi mi kıracağım? Yaparım. O ayrı bir konu. Ee, bunun dışında şöyle bir şey var. Player pick şu an çok mantıklı. Nedenini hemen söyleyeyim. Team of the Week'te Ronaldo var. Ee, Rashford var. Bunlar mükemmel futbolcular. Kante var What If'te. Bu üçü, bu üçü mükemmel. Yani elit, elitin üstü yani diyeyim. Oyun sonu kartları neredeyse. Kante'nin artı iki alacağını da düşünerek söylüyorum. Rashford da gayet iyi. Ronaldo da gayet iyi. Bu kartların daha iyileri Team of the Season ya da Team of the Year kartı olursa olur. Onun dışında olmaz yani. If kartları olmadığı sürece ekstra. Şu an e, zaten çok iyi kartlar. Onun dışında düşününce kim var diye şöyle bir bakayım. Şurada da gösterebiliriz. Ee, çok iyi seçenekler var. Ha, Gomez var. Sancho var. Bunlar da çok iyi futbolcular. Odegaard da bence gayet iyi. Onun dışında baktığımızda şöyle e, Haaland fena değil. Yani burada üç tane çok sağlam, üç dört tane de gayet iyi futbolcu var. Ee, onun dışında da zaten normal yine gelebilecek futbolcularımız e, var. Ee, şunları da bir bakayım. Bayağı bir satılabilir şeyleri sattık. üç beş üç beş derken işte iki yüz elli K oldu. Bakalım yirmi beş taneden ne gelecek?
Geçenki fena değildi. Bakalım bu sefer ne çıkacak? Bu sefer de şöyle başlayalım. İkinciden başlayalım. Yani ne kadar çok seksen dört ve üzeri gelirse o kadar iyi bizim için. Hangisi? Ramsey büyük ihtimalle şeydir. Satılabilirdir. Çünkü almıştım yapmak için. Yes, Walker. Güzel güzel. İşte bu tarz kartlar, bana bu tarz kartlarla gel. E A. Çok iyisin. seksen beşler. Ya şimdi bozmak istemiyorum şansımı konuşarak. Genelde böyle olunca bozuyorum ama ya player pickleri iyi ya. Bence kesinlikle parasını hak ediyor yani. Zaha geldi. Şöyle üç tane dört tane walkout, bir tane özel futbol çıkarsak daha ne olacak? Şu kart var da o karta özel kart geldi. O da aslında özel kart sayılıyor da bizim için özel kart değil. Zaten mevcut. Kayo var. Bu işe yarar mı? En azından şunu seçeyim. Batıyorsak da bundan batalım. Şöyle araya şunu alalım. Abi yapması, yani yapması çok uzun sürüyor. Yani dürüst olayım, çok uzun sürüyor. Şu an bir buçuk saatin üzerinde bunlarla uğraştım. Futbolcu satın al falan filan, işte kadro kurma görevini yap. Ee, şu an yarıladık yani. Açması o kadar keyifli ve hızlı ki. <sighs> Çok çok sıkıntılı. Maripan. İyi informlar. Yani çok yüksek reytingli inform değil de şu ana kadar walkout walkout'un olmaması üzücü. Walkout bekliyordum açıkçası bu kadar player pick pack dediğim, yani bu kadar seçimde bir tane bekliyordum. Maguire'ı biraz önce seçtik. Onun için onu da almayacağım. Aynısını verecek çünkü. Şu an üzücü. Bir öncekine bakarsak yani şu an cidden üzücü. İlk başta fena gelmemişti. Hadi bakalım. Hadi güzel bir şey ver. Abi görüyoruz millet Khedira. Aa, Khedira şeye mi geldi? Vay be. Hertha Berlin'e mi geldi Khedira? Oo, bugün bugün kötü. Bugün şansımız yok. Güzel bir şey çıkarmazsak özel kart, yani para edecek. Şu an walkout bile bizi kurtarmaz. Oo, bayağı üzücü. Abi Younes var bende de satılabilir olması lazım bendeki. Yanlış hatırlamıyorsam. İnşallah doğru hatırlıyorumdur.
İyi, bir tane walkout geldi. Yani şu ana kadar tek walkout gelmesi. Of, Lacazette de satılamazdır büyük ihtimalle ama yine Lacazette'i seçeceğim. <laughs> Yine Leno'yu seçeceğim. Burada kaç tane kalmış? Dört tane kaldı. Hadi, hadi güzel bir şey. Yani şu şansla işte bir de e, ikon yaparsak neler olacağını da merak ediyorum bu şanssızlıkla yani. Tamam, Marquinhos. Hadi şu ikiliden bir şey ver. Şu ikiliden bir şey ver. Hadi. Tamam, güzel. Güzel güzel güzel. Yine fena çıkartmadık diyelim. Şu Yunus'e bir bakalım. Aynen düşündüğüm gibi satılabilir. Bunlar büyük ihtimalle satılamaz. Bu zaten gerçi bunu denemeye gerek yok. Bu zaten bir tane daha hemen yan tarafta var. Satılamaz. Satılamaz. Bu satılabilir olması lazım. Tam düşündüğüm gibi. Şimdi Younes Inform, Leno, Lacazette, Matip, Dzeko. Yani eh diyelim. Eh diyelim. Kötü mü? Hayır. İyi mi? Çok da iyi değil. Özel kart gelmemesi üzücü. Onun dışında çok da kötü değil. Şunları yollayalım. Bu kalanlarla da bir kadro kurma görevi yapacağız. Hatta ikonun bir tanesini yapayım ben bunlarla. Artık bir sonraki videolarda görüşürüz. Dediğim gibi çok fazla emek var. Hani videoyu hazırlaması, işte thumbnail'ı yapması, o resmini koyması, editlemesi falan filan. Onun için desteklemek istiyorsanız bir like'ınızı alırım. Yorum ve like atarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.